Merhaba sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, bugün buzağlarımıza iç ve dış parazit yaptık. Normalde içeride olan buzağları biz iç parazit yapmıyoruz. Meraya çıkmadığından dolayı. Tabi buzağlarımızı zaman zaman aşımında dışarı saldığımızdan dolayı, temiz hava almasından dolayı iç ve dış parazit yaptık. Dışkıyı görüyorsunuz arkadaşlar. İneğimiz orayı pisletmiş. Buzağı da bunu yediği sürece iç parazit, tabi hastalıklar, ölümler başlar. Genelde buzağlıkları ayrı tutmaya çalışıyoruz. Paletten yaptığımız kafesler. Bunları yaptığımız sürece hayvanlarımız sağlıklı olur. Ölümler artmaz. Bunların hepsini yaşadık, gördük. Şimdi arkadaşlar size çıkan sonucu göstereyim. İç parazit. Yani bir buzağda bu kadar iç parazit çıktığını ilk defa görüyorum. İçeride olmasına rağmen inanılacak gibi değil. Bakın arkadaşlar, sonuca bakabilirsiniz. Şu an yerde. Bu çıkan sadece bir buzadan. Kesinlikle ihmal etmeyin. Yoksa buzağı ölümleri artar. Zaten dokuz ay bekliyoruz bir buzağı da olsun. iki sene de onu bekliyoruz. Büyütelim, satalım. Doğru düzgün kazanamıyoruz. Kazanç yok. Dikkat edelim arkadaşlar. üç ayda dört ayda bir iç dış paraziti yapalım hayvanların. Normalde sürüye karma yapıyorum. Kendimiz yapıyoruz. Tüm sürüye. Buzağlarda bu kadar iç parazit olduğunu ilk defa görüyorum. Daha önce hiç böyle bu şekilde yaşamadık, görmedik. Genelde vurmuyorduk. Meraya, ne zaman meraya salırsak, meraya saldığımız zaman yapıyorduk. Ve kışın içeri kapattığımız zaman hayvanları o şekil karma, iç dış parazit yapardık. Ama bunun sonucu görünce gerçekten şaşırdık. İnanılır gibi değil. Diğer buzağlarımız burada. Bir, bir buçuk metre civarında kafesler halinde ayrı bölmeler yaptık. Suluklar, yemlikler önde. Çıkan sonuç burada arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Sadece çıkan bir buzada.
Mutlaka arkadaşlar, mutlaka iç, iç dış parazit yapalım hayvanlarımıza. Yapmadığımız takdirde hayvanlarımız ölür. Allah'tan bunları yapmıştık. Yani içeride olmasına rağmen biz yapmıyorduk. Bir yapalım dedik. Yaptık, sonuç bu. Demek ki neymiş? Meraya çıkmasa da yapmamız gerekiyormuş. Bunu da öğrenmiş olduk. Tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese kolay gelsin. Görüşmek üzere.